Merhaba Ecem.
Merhaba İbrahim.
Ee, bugün sana e, radyasyonun bir çeşidiyle alakalı birkaç bir soru sormak istiyorum. Bu Bremsstrahlung deniliyor. Bunun tarihiyle alakalı e, birkaç bir şey söyleyebilir misin ve neden Bremsstrahlung? İsmi neden Bremsstrahlung?
Tabii. E, Bremsstrahlung Almanca kökenli bir kelime. Bremsstrahlung radyasyonu diye geçiyor aslında ya da Bremsstrahlung ışınımı diye geçiyor Türkçe'de. E, Türkçesi durdurucu radyasyon. E, kelime kökeninde işte Brem durdurucu demek, breaking anlamına geliyor. Strahlung kısmında radiation yani radyasyon anlamına geliyor. Tarihine bakacak olursak iki bilim insanının e, bu durdurucu radyasyona katkıda bulunduğunu görüyoruz. İlki e, bin sekiz yüz doksanlı yıllarda Nikola Tesla'nın yaptığı bir çalışmada aslında Bremsstrahlung e, yani durdurucu radyasyon olarak görüyoruz. E, daha sonrasında bin dokuz yüz dokuz yılında Arnold Sommerfeld'in Bremsstrahlung adıyla ilk defa e, bahsettiğinden bahsettiğini görüyoruz. Bu şekilde.
Durdurucu, durdurucu radyasyon dedin. Burada radyasyonun kendisi bir şey mi durduruyor? Yani mekanizma tam olarak nasıl işliyor orada?
Yani tam olarak bir şeyi durdurduğu söylenemez ama e, elektronların yönünü değiştiriyor, ivmelendiriyor diyebiliriz.
Hı hı.
E, nasıl oluyor peki? Mekanizmayı biraz anlatmaya çalışayım. E, elektronlar hızlanırken, yani e, çekirdek yak- yakınından geçerken elektrona ivmeli hareket yaptığı zaman çekirdek içerisinde Coulomb radyasyonu, Coulomb alanı olduğu için elektronlar dairesel hareket yapıyorlar. Coulomb alanından etkilendiği için aslında te, mantıklı, mantıklı olarak zaten yapacağı şey bu. Ve bunu yaparken de e, Bremsstrahlung ışınımı yayıyor aslında. Peki ben sana bir soru sorayım.
Tabii.
<laughs> ee, peki bunu aslında çekirdek dışarısı, dışında nerede gözlemleyebiliriz Bremsstrahlung ışınımını?
Bakalım. Nasıl olacak?
Yani normal bir şekilde elektron hızlansa, ivmelense de Bremsstrahlung ışınımı görebilir miyiz?
Yani bu şeyden geliyor, klasik teoriden geliyor aslında. İvmeli hareket yapan e, elektriksel yükler aslında e, elektromanyetik teoriye göre e, elektromanyetik dalga yayarlar. Oradan geliyor. Az önce vermiş olduğun işte örnekte yüksek e, hızlara çıkartılmış ivmeli elektronlar, ivmelendirilmiş elektronlar işte işte metal üzerine çarptırıldığı zaman işte o metaldeki atomların e, çekirdeklerinin Coulomb alanı ile etkileştikleri zaman yön değiştiriyorlar ya işte. Orada e, ivmeli hareket yapıyorlar ve bu ışın yayınlanıyor. Bu bir yöntemdi ama eğer siz şey yaparsanız mesela farklı yöntemleri de var aslında bu Bremsstrahlung'u oluşturmanın. Ee, işte bir X ışını tüpüyle de oluşturabiliyorsunuz bunu. Ee, X ışını tüpünde de elektronları filamanda üretiyorsunuz. Bir potansiyel fark altında hızlanıyor ve bu elektronlar E, bir tung, e, tungsten e, metal üzerine düşüyorlar. Tungsten metal üzerine düştükleri zaman e, işte bu hızlandırılma süresinde elde ettikleri enerjilerinin enerjinin büyük kısmını metal yüzeyinde ısı olarak bırakıyorlar ama çok küçük bir kısmı da olsa X ışığına dönüşüyor. Bu Bremsstrahlung'la alakalı. E, ışınıma dönüşüyor. E,
Peki başka bir metot, yani e, X ışın tüpünden bahsettin ki bu zaten genellikle medikal alanlarda çok fazla kullanılıyor. Medikal e, radyasyon üretmek için aslında, yani X ışını üretmek için aslında bu yöntem kullanılıyor.
evet, X ışını bayraklarda var.
Yani hani röntgen dediğimiz X ışını da aslında bu yöntemle üretiliyor. En basit mantığıyla, en temel mantığıyla X ışın tüpüyle üretiliyor aslında. Şimdi tabii ki de e, teknolojiyle birlikte çok farklı X ışın tüpleri üretiliyor da, X ışını üretimi yapılıyor da.
Evet. Araştırma amaçlı. Araştırma aslında bunlar.
E, peki
Yani araştırma amacıyla eğer X ışını üretmek istiyorsanız X ışını, X ışını tüpleri de e, mevcut. Ama dediğim gibi medikal e, alanda da e, X ışını üretmek için bu tip sistemler kullanılıyor.
Peki başka alanlarda e, mesela mesela hızlandırıcı fiziğinden bahsedersek orada Bremsstrahlung radyasyonunu görebiliyor muyuz?
Yani görüyoruz aslında. Çünkü orada da mesela eğer dairesel bir e, hızlandırıcınız varsa ve içerisinde de e, elektriksel yükleri hızlandırıyorsanız, bu elektron olabilir, proton olabilir. E, dairesel yörüngede hareket ettikleri zaman hızlar aynı olsa bile, e, çizgisel hızlar aynı olsa bile işte hız vektörü sürekli yön değiştirdiği için aslında bir ivmeli hareket yapıyorlar bu yükler ve ivmeli hareket yaptıkları için de e, ne üretiyorlar? Bremsstrahlung üretiyorlar. Mesela e, parçacık hızlandırıcıları var. Diyelim ki elektronları hızlandırıyorsunuz. Eğer bu parçacık hızlandırıcıları dairesel hızlandırıcılarsa bu dairesel hızlandırıcı içerisinde hareket eden elektronlar diyelim ki e, sabit bir çizgisel hızla hareket ediyorlar. Fakat e, dairesel yönde hareket ettikleri için ne olacaktır? E, çizgisel hız vektörlerinin yönü sürekli değişecektir. Değişeceği için de ivmeli hareket yapıyor olacaklardır. İvmeli hareket yaptıkları için de yine klasik elektromanyetik teoriye göre Bremsstrahlung yayacaklardır. Fakat bu ortaya çıkan Bremsstrahlung'un ismi e, bu yüklü parçacıkların e, hızına bağlı olarak değişebiliyor. Mesela eğer relativistik hızlarda hareket eden parçacıklar varsa ortaya çıkan e, Bremsstrahlung'un ismi sinklotron oluyor. Eğer daha düşük hızlardaysa, relativistik hızlarda değilse buna da siklotron e, ışınımı deniliyor. E, bu şekilde de üretilebiliyor aslında bu e, Bremsstrahlung. Peki e, bu ortaya çıkan ışınım kesikli mi yoksa sürekli bir ışınım mı? Çünkü biliyoruz ki mesela atomlarda eğer atomları uyarırsanız e, açığa çıkan spektrum e, kesikli bir spektrum oluyor. Bu atomun aslında bir nevi şeyi, her atomun kendisine has e, bir e, etiketi var diyelim.
Hı hı.
Mesela bu e, Bremsstrahlung'da da e, bu şekilde mi yoksa başka bir şey mi oluyor oralarda?
E, Bremsstrahlung aslında sürekli bir spektruma sahip. Bremsstrahlung radyasyonu aslında temel olarak e, hızlandırılan elektronların enerjisine bağlı. Yani bu katot ışın tüpü, tüpünde de böyle. Ya da işte bir bir hızlandırıcı içerisindeki elektronların enerjisine bağlı olarak da böyle. O yüzden de sürekli bir spektruma sahip e, Bremsstrahlung radyasyonu. Kesikli spektrum peki ne demek? Yani evet kesikli spektrum diyoruz ama e, atomlar içerisinde kabuklar var. Yani elektron kabukları var ve elektron kabuklarını uyardığımız zaman her birisinin uyarılma enerjileri var. Buna bağlanma enerjisi diyoruz aslında. Çok fazla detaya da girmeyeceğim ama ve bu nedenden dolayı biz o enerjilerin e, enerjiler değerinde e, bir foton gönderdiğimiz zaman aslında atoma o şekilde uyarabiliyoruz. O yüzden kesikli bir spektruma sahip olabiliyor. Senin dediğin gibi her atom aslında bir etiketi var. Her çekirdeğin de bir etiketi var aslında. E, bu şekilde onları proton numaraları dışında aslında bu şekilde de ayırt edebiliyoruz.
Hı hı.
Böyle.
Evet, verdiğim bilgiler için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Bence de ben de çok keyif aldım.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.